A matrisi verilmiş. bir sıfır ikiye bir ise A üzeri yüzü sormuş bize. Bu tip matrislerde genelde en fazla dört adıma kadar açarsanız nasıl bir yol izlemeniz gerektiğini size gösterecektir. Ya birbirini tekrarlayan işler gelecek ya da belli oranda artan bir örüntü gibi bir şey gelecek elimize. Şimdi öncelikle A üzeri yüzü sormuş ya, bir A kare yazalım. Şimdi A kare demek A çarpı A demek değil mi? Hemen yazalım. bir sıfır iki bir çarpı bir sıfır iki bir. Alıyorum bir sıfırı şuraya yazıyorum hemen. Çarpalım şimdi bunları. bir kere bir bir, sıfır kere iki sıfır, bir. bir kere sıfır sıfır, sıfır kere bir sıfır yani sıfır geldi. bir sıfırla işim bitti. ikiye bir yazalım. iki kere bir iki, bir kere iki iki yani dört geldi. iki kere sıfır sıfır, bir kere bir bir. A kareyi bulduk. A küpü bulalım. A küp demek A kare çarpı A demek. A kareyi yazıyorum. Bulmuştuk. Şurada bire sıfır, dörde bir. Çarpı hemen A'yı yanına ekleyelim. A dediğimiz matrisimiz neydi? bir, sıfır, iki, bir. Bunları çarparsak bir sıfırı getirdim şuraya yazdım. bir kere bir bir, sıfır kere iki sıfır yani burası bir oldu. bir kere sıfır sıfır, sıfır kere bir sıfır. bir sıfırla işimiz bitti yine. dörde biri yazalım. dört kere bir dört, bir kere iki iki yani altı geliyor. dört kere sıfır sıfır, bir kere bir bir. Güzel. Aslında bir fikir verdi bize. Fakat ben bir adım daha ilerleteceğim. A üzeri dört demek A küp çarpı A mı demek? Yani dördüncü adıma kadar gelirsen çok daha net görürsün birçok şeyi. Eğer burada çıkaramıyorsan. A küpümüzü bulmuştuk. Neydi? bir, sıfır, altı, bir. Çarpı A'mızı yazalım. bir, sıfır, iki ve bir. Çarpıyoruz hemen. bir, sıfır yazdım yine buraya. Şu ikiyi düzeltelim. bir kere bir, bir, sıfır kere iki, sıfır. Yani buraya bir geldi. bir kere sıfır, sıfır, sıfır kere bir, sıfır. bir sıfırla işimizi bitirdik. altıya bir yazıyorum. altı kere bir, altı, bir kere iki, iki. Topladım sekiz. altı kere sıfır, sıfır, bir kere bir, bir. Hmm. Şimdi şu dördü ben iki çarpı iki diye yazayım. Şu altıyı iki çarpı üç diye yazayım. Şu sekizi de iki çarpı dört diye yazayım. Bazı şeyleri daha net görmek için. Şimdi dikkat et. A karede iki çarpı iki gelmiş. A küpte iki çarpı üç gelmiş. A üzeri dörtte iki çarpı dört gelmiş. O zaman bu arada diğer bütün değerler hep aynı çıkıyor. A üzeri yüzde ne gelecek diye sorarsa bir, sıfır ve bir değişmiyor. Burası iki çarpı ne oluyor? yüz mü?
Yani bir, sıfır, iki yüz ve bir. A üzeri yüzümüz buymuş. Devam edelim. Şimdi şu soruya bakıyoruz. A üzeri iki yüzü sormuş bize. Hemen başlayalım A kare ile yine. A kare dediğimiz şey A çarpı A. Yani bir, sıfır, dört eksi bir ile bir, sıfır, dört eksi biri çarpacağız. Çarpalım. bir, sıfırı yazdım şuraya yine. bir, dört, bir geldi. sıfır, sıfır. bir, sıfır ile işi hallettik. dört eksi biri yazdım. dört kere bir dört. Eksi bir çarpı eksi dörtten sıfır. dört kere sıfır sıfır. Eksi bir çarpı eksi birden bir. Ha, birim matris geldi. Güzel. Şimdi biz bir önceki kavramda şöyle bir şey görmüştük. Herhangi bir matrisle birim matrisi çarparsan, atıyorum B matrisiyle birim matrisi çarparsan yine B matrisi yapıyordu değil mi? Bunu deneyerek de görebilirsin. E şimdi mantıklı düşünelim. A küp dediğimiz matrisi bulmak için biz A kare ile A'yı çarpmıyor muyduk? Burada A kare dediğimiz iş birim matris çıktığına göre burası ne oluyor yine? Kendisi oluyor. He. Hatta A üzeri dördü konuşalım. Bak A üzeri dört ne demek? A üzeri dört ne demek? A küp çarpı A demek değil mi? A küpü biz ne bulduk? A değil mi? A çarpı A yazacağız yani. Şu A küpü yukarıda A bulmuştuk. A çarpı A. E bunu zaten çarpmıştık. Yine birim matris yapıyor. Dolayısıyla fark ettiysen üssü tek geldiğinde kendisine eşit oluyor. Çift geldiğinde ise birim matrisi eşit oluyor. E bizden A üzeri iki yüzü istediğine göre birim matrisi eşit olacaktır. Çözümlerde şunu da görebilirsin. Bu A karenin yüzüncü kuvveti ya. A kare gördüğün yere I yazarsan, yani birim matris, birim matrisin yüzüncü kuvveti yine birim matristir. Bu da çözümlerde görürsen şaşırma diye yazdığım şey. Mantığı da budur. Son sorumuza geçiyoruz. üç A eksi B şu şekilde verilmiş. A artı iki B bu şekilde verilmiş. Normal kendi işlemlerini yapıyormuş gibi normal cebir yaparken aynı şeyleri yapacaksın burada. iki ile çarpalım. altı A eksi iki B eşittir. Matrisi iki ile çarp. sekiz, dört, iki ve altı mı geliyor? Tamam. Şimdi toplayalım bu adamları. Şunlar gider. yedi A topluyorum. on, Ee, üç ile dört topladık yedi. Eksi bir ile ikiyi topladık bir. altı ile dördü topladık on. Her tarafı yediye bölersek A matrisini buluruz. A matrisi buradan on bölü yedi, bir, bir bölü yedi ve on bölü yedi değil mi? Varsayalım ki B matrisini sorsaydı. Eğer B matrisini sorsaydı şu A matrisini götürüp yerine yazardık. Herhangi birinde. Şunu da yazalım, daha kolay olacak. Yapayım şurada hemen. A matrisini yazıyorum. on bölü yedi, bir, bir bölü yedi, on bölü yedi değil mi? Tamam. Artı iki B eşittir iki, üç, eksi bir, dört yapardık. Daha sonra bu matrisi sağ tarafa eksi olarak atarız. Normal çıkarma işlemimizi yaparız. Ardından her tarafı ikiye bölersek B matrisimizi bulmuş oluruz.